Merhaba arkadaşlar, merhaba Glossy'lere. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki arkadaşlar bundan neredeyse arkadaşlar bir iki hafta önce T-Show diye bir arkadaşlar Blackpink'in online konseri vardı ve arkadaşlar sadece üyeler oraya gidebiliyordu, izleyebiliyordu. Ve arkadaşlar online T-Show'da arkadaşlar T-Show'da da arkadaşlar Rose'nin solosu söylendi. Ve arkadaşlar maalesef ki YG arkadaşlar T-Show'da olanları işte arkadaşlar böyle paylaşıp ekran resmi, ekran görüntüsü, işte ekran kaydı alanları telif atacağını söylemişti ve ağır cezalar vereceğini söylemişti. Ama herkes nasıl bir cesaret aldıysa, nasıl bir yürekten o cesareti aldıysa herkes arkadaşlar telifi melifi umursamamış ve herkes de gitmiş Rose'nin solosunu ve Rose'nin solosunu kalmayıp diğer neredeyse arkadaşlar T-Show'un hepsini arkadaşlar ekran kaydı alıp arkadaşlar bölüp bölüp atmışlar. Şimdi arkadaşlar YG de tabii ki de arkadaşlar hani neye telif atacağını şaşırdı. Benim düşünceme gelirsek ise arkadaşlar kızlar o kadar çok emek verdi yani. Hani sizi böyle yapmanız doğru değil arkadaşlar. Şimdi hani belki arkadaşlar Rose para kazanamayacak, hani bunu görüp işte bazıları diyecek ki aman ne gerek vardı işte falan. Hani bu yedi de arkadaşlar kötü bir şey yani. Ve arkadaşlar yani diğer kötü bir şey ise de arkadaşlar şu. Rose'nin arkadaşlar bir MV'si arkadaşlar YouTube'da yayınlanınca arkadaşlar kimse arkadaşlar gidemeyecek belki arkadaşlar, izleyemeyecek yani, ancak birazcık stream kasarsak. Çünkü arkadaşlar herkes arkadaşlar o işte arkadaşlar ekran kaydedip atan kişiler arkadaşlar izlemiştir ve gerek olmadığını düşünmüştür arkadaşlar. Bence bu kötü bir şey olmuş. Benim düşüncem buydu arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.